Bugün çok uzun süredir evime gelmiyorum. Sonunda geliyorum. Herkes alsın çantalarınızı. Alayım. Özlemişim Los Santos'u. Taksi. Hemen inin arabadan. İnin lan arabadan. Sen ne? Pardon, in çabuk arabadan. Tamam, iniyorum. Dur. Aşağı in ve ellerini kaldır. Paralarını al kardeşim bakayım.
Kaç alır biliyor musun? %50 Çok doğru. Sorulara yanlış cevap verebilmek için şu soruları biliyor olman lazım.
Al kanka parayı. Oy paraya bak be. Zengin olduk lan. Ben harbi zengin mi olduk? Evet kardeşim. Birader sen, ben Kan. Beni niye tutukladınız lan? Paranı almak için kardeşim. Abi paramı ver, verin. Yo. Geç çabuk arabaya bin. Niye tutukladınız beni? Tutuklamamız önemlidir kardeşim. Sen de ilerle lan. Binin artık arkadaşlar. Zamanı nasıl geçti kal yolculuğun? Ya annemden dolayı buralara geldim o. İyi tamam. Annem beni hep zorbalıyor. O yüzden ben de geldim. Buraya geldiğim için memnunum da siz beni kaçırdınız. Kaçırmamız gerekiyordu dostum. Yani hapse atmamız gerekiyor. Seninle konuşmamız lazım. Tren geçiyor beyler. Seni polis ofisine götüreceğiz. Kardeşim. Beni niye götürüyorsunuz lan? Kardeşim ne bağırmaya başladım bir anda ya. Kar bak. Kal Jackson. Efendim. Bak. Arabadan atarız seni. Ne atması lan? Beni arabadan atarsanız siz gaysin. Ne diyorsun kardeşim? Burası bizim şehrimiz. Ve biz seni atmamız lazım. Hadi hoşça kal Karl. Hadi görüşürüz. Beni atmaların bir sebebi yok. Sadece benim ölmemi istiyorlar. Ama ben ölmeyeceğim ve bu hayatta yaşayacağım. Grove City'ye geri geldim de. Böyle bir şey yaşamam çok kötü.